Günaydın. Motorlarımız da burada. Şimdi klasik çanta yüklemece. Her günün olmazsa olmaz görevlerinden. Kahvaltılarımız geldi. Biz gerçekten muhteşem bir ekip olduk. Erkenden kalkıp yola çıkıyoruz. Geç olmadan varıyoruz. Bugün yolumuz gerçekten bayağı uzun. Yaklaşık 500 kilometre yapmayı hedefliyoruz. O yüzden bayağı erken uyandık. Güneş daha yeni <laughs> yükseliyor. Ama yapabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü dün çok rahat bir şekilde 400 kilometreye yakın gelmiştik ve vardığımızda saat daha 3'tü. Bayağı bir gezdik. Bugün de aynısı olursa artık böyle denize bayağı bir yaklaşmış olacağız. Bakalım. Günaydın.
Günaydın tekrar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kahvaltılarımızı yaptık, zincirlerimizi yağladık. Şimdi yola çıkıyoruz. Bize hem yolluk verdiler hem de kahvaltıda et böyle salam ve sosis yemeyince resmen üstüne para verdiler. Çok enteresan. Yani fix bir kahvaltı tabağı fiyatı vardı. Ama biz o tabaktan eksik yiyince üzerine gerçekten teyze para verdi. İnanılmazdı. Çok tatlı insanlar.
Do you wanna dance?
Şimdi askeri bölgeye geldiğimiz için ismimizi yazıp bir kağıt imzalamamız gerekti. Devam ediyoruz.
Şimdi gözlerinin etrafı böyle beyaz olan maymunları görmeye geldik. Langur deniyor bu çeşide, çeşit türe. Daha önce belki hatırlarsınız aslında fotoğraflarını falan da paylaşmıştık. Fakat feci sıcak gerçekten şu an henüz maymunları göremedik. Yani bizden biraz uzakta gördük. Yakınımızda henüz yoklar. Denize kavuştuk bu arada. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Şurada rengini görüyorsunuzdur. İnanılmaz güzel görünüyor. Burası askeri bölge. O yüzden bir form doldurarak girdik. Hatta bir tane de pasaportumuzu bıraktık. Şimdi birazcık gezinip sonra buradan devam edeceğiz. Merhaba. Dünya tatlıları. Çok güzelsiniz. <laughs> Afiyet olsun.
Niimoodi pehme käega võtavad, onju.
Şuna bakar mısınız?
Nii raba, eks ole.
Miskin.
See on
Bu sıcakta size şov mu yapacağım demiş adeta. Wow. Uçanı gördünüz mü? Afiyet olsun. Sana sarılmak istiyorum. Çok istiyorum. Keşke birbirimize sarılabilsek şu an. Ay yok böyle bir şey. Şu arkadaşın da göbeği var. <laughs> Çok güzel değiller mi? Ay üstte atlıyor.
Atlıyor mu?
Bu göbekli.
Ay çok tatlılar. Bak şurada pipisi var.
Evet. Bunun memişleri var.
<laughs> Bu erkek herhalde.
Bunun göbeği var. Bu arkadaşımızın da pipisi var. Ay çok tatlılar. Suratları inanılmaz güzel.
Hakan.
Sen ne yürüttün? Aa, poşetle almış. <laughs> Afiyet olsun. Kaç tane? Bir şey söyleyeceğim. Orada bir sürü var. Arkadaşlarınla da paylaşmalısın. Afiyet olsun. Bakın burada da var. Poşetiyle kapmış.
Yavrusu var. İnanamıyorum. Gördünüz mü bilmiyorum ama küçücük sarışın bir yavrusu var.
Evet.
<gasps> İnanılmaz. Dostum güzel mi?
Do you wanna dance?
Sahile vardık. Konaklama yerimize de vardık. 520 kilometre yapmışız. Bence anlaşılıyordur biraz.
Bravo bize.
Vallahi bravo bize.
<laughs> Bravo bize.
Çok iyi geldik. <laughs> Ama manzara muhteşem.
Kayı falan arasında. Bir ay kalayım şurada.
Harika. Böyle çok güzel bir bahçe var. Sonra burası da benim odam. Çok güzel böyle cam kapı var. Hop, içeri giriyorsunuz. Londra'da gibisiniz. Aynı Londra gerçekten. <laughs> Burada kocaman bir dolabı var. Tuvalet nasılmış? Pardon, tuvalet şurası. Burası ne acaba? Ha, banyo çıktı buradan. Ayrı yerlerdeymiş. Güzel. Taylandlılar için çok büyük bir şey olmuş. Duşu tuvaletten ayırmışlar. <laughs> Hemen denize gidiyoruz. Soyunmam lazım. Hoppa. Güzel komşularım. Gidebiliriz.
Hoş geldin tatlı komşum.
Hoş buldum.
Hey canım benim ya.
Dünya güzelim benim.
Hazır mıyız?
Hazırız, seni bekliyoruz.
Biralarımız da burada.
Oo, buraya gelmişler. Ben de onları arıyorum
Evet, buraya getirdi.
Ama şöyle.
falan.
Öyle mi?
<laughs> Aydınlığı kaybetmeden denize gidiyoruz şimdi.
Çok güzel püfür püfür esiyor. Kumsal deniz, kimse yok bizden başka. O kadar güzel ki. Manzara bu. Yani daha ne olsun? Gerçekten ne olabilir ki? Aa, Fatih olabilir. Buldum. Fatih olabilir. <laughs> Tutmayın beni. <laughs> Bir an önce yüzmemiz lazım ama bir yandan da şu yemekçinin kapanmaması gerekiyor. Şurada bir yerde ona gideceğiz.
Do you wanna dance?
Bu kızartılmış pilavların 3 boyu varmış.
Hadi bakayım.
Biz orta boy istedik. Kocaman bir şey yani. Bu da küçük ama yani nesi küçük bilemiyoruz. Afiyet olsun.
Teşekkürler size de.
Size de efendim.
Ben şu salatadan alıyorum.
Şimdi papaya salatamız var. Karides de bu sefer acısız istedik. Yoksa ağlıyoruz yerken. Manzaramız harika.